Sorunu yaşayan sizsiniz. Mağdur olan sizsiniz. Haksızlığa uğrayan sizsiniz. Çamınızı koruyan sizsiniz. Ama bu çam, bu ağaç sadece sizin ağacınız değil. seksen beş milyonun ağacıdır bu ağaç. Bu ağacın ömrü hepimizden çok daha fazladır. Ben burayı çok iyi sizler kadar biliyorum dersem doğruyu söylemem. Ama bu ülkede ormanın ne olduğunu, ormanda yaşayanların ne olduğunu, ekosistemi, bütün bunların hepsini bilen birisiyim. Çünkü bu orman sadece ağaç değil. O ormanda kuşlar var, o ormanda kurtlar var, o ormanda kaplumbağalar var. O ormanda binlerce ama binlerce canlı var. Her birisinin hakkını, hukukunu korumazsak o zaman görevimizi yapmamış oluruz. Ağacı kestiğinizde suyu kesmiş olursunuz. Ağacı kestiğinizde tabiatı öldürmüş olursunuz. Ağacı kestiğinizde oksijeni bitirmiş olursunuz. Bütün dünya bunu biliyor ama bir avuç çete bunu bilmiyor. Ben boşuna mı beşli çeteler diyordum? Boşuna mı bu beşli çeteler bu milletin kanını emiyor diyordum? E bunun için söylüyordum. Siz sanmayın ki sadece burada oluyor bunlar. Türkiye'nin hangi coğrafyasına gitseniz benzer olaylar var. Ama siz direndiniz, direniyorsunuz. Direniyorsunuz. Kemal kardeşiniz sizin yanınızda. Hiç endişe etmeyin. Sonuna kadar, sonuna kadar mücadele edeceğiz. Sonuna kadar. Ben de mücadele edeceğim. Buraya kadın milletvekili arkadaşlarım da geldi. Kadın milletvekili arkadaşlarım sizlerle beraber mücadele edecekler. Hiç endişe etmeyin. Sizin mücadeleniz sıradan bir mücadele değil. Sizin mücadeleniz hak mücadelesidir. Hakkınızı istiyorsunuz. Başka bir şey istemiyorsunuz. Hak mücadelesi bireysel bir mücadele de değil. Hak mücadelesi kolektif bir mücadeledir. Yani ormanı koruyorsanız, ormanda yaşayanların hakkını, hukukunu koruyorsanız bu mücadele bireysel bir mücadeleden çıkıp bir hak mücadelesine dönüşmüş oluyor. Size sözüm söz. Ben bu davayı sonuna kadar izleyeceğim. Ayrıca hukukçu arkadaşlarımı, hukukçu milletvekillerini bu konuda görevlendireceğiz. Davalarınızı da çok iyi biliyorum. Hangi aşamada olduğunu da çok iyi biliyorum. Hangi mahkemelerde takıldığını da çok iyi biliyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin sizin lehinize verdiği kararları da çok iyi biliyorum. O kararların yeterince uygulanmadığını da biliyorum. Ama bunları ben değil, bunları sizin dilinizden, sizin ağzınızdan bütün dünyanın öğrenmesi gerekiyordu.
Mısır'daki Sahur Sultan'ı da öğrenmesi gerekiyordu. İnşallah öğrenirler. Televizyonlar, yayın organları, sosyal medyada bütün bunların hepsinin anlatılması lazım. Ben dilimin döndüğü kadar anlatacağım. Ama benim anlatmam çok önemli değil. Sizin anlatmanız. Sorunu yaşayan sizsiniz, sizin anlatmanız gerekirdi. Ve siz anlattınız. Sanmayın ki sadece bu benim bir sefer geleceğim, bir daha gelmeyeceğim. Geleceğim tekrar. Tekrar geleceğim. Tabii onun için de uğraşacağım. Onun için de uğraşacağım. Onun için de mücadele edeceğiz. Şimdi sizin söylediğiniz, sizin söylediğiniz olay artık bir Türkiye değil, bir dünya olayıdır. Güneş enerjisi varken neden kömür? Allah'ın güneşi bedava. Allah'ın güneşi bedava. Ama o kullanılmıyor. Onun yerine kömür, onun yerine doğalgaz, onun yerine başka şeyler. Çünkü birileri kazansın diye yapıyorlar bunu. Onun da mücadelesini yaptım. Onun da kavgasını yaptım. Onun da kavgasını yapmaya devam edeceğim. Bu e, kömür yerin altında kalacak, değerli olarak kalacak, yerinde kalacak. Biz ağırlığı güneş enerjisine vereceğiz. Güneş enerjisiyle. Bakın ben Şanlıurfa'ya da gittim. Şanlıurfa'da da söyledim. Ya Allah'ın güneşi bedava. İki buçuk milyon dekar arazi, taşlık arazi duruyor. Oranın üzerine güneş panelleri serdiğiniz zaman bütün çiftçilere elektriği bedava veriyorsunuz. Bırakın satmayı, bedava veriyorsunuz ve ayrıca çiftçi kazanıyor bundan. Hepinize en içten selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Hiç endişe etmeyin. Sizin davanızın sonuna kadar yanında olacağım. Ben olacağım, milletvekillerimiz olacak, belediye başkanlarımız olacak. Herkes, hepimiz sizinle beraber ortak mücadele edeceğiz. Sesimizi artık bütün dünya bildi, bütün dünya gördü. O nedenle bu mücadeleyi sadece biz değil, bütün çevrecilerin de desteklemesi lazım.